Değerli izleyenler, Kanal F'de Gündem Özel'den mutlu akşamlar. Bu akşam Gündem Özel'de Seydikemer'i konuşacağız. Muğla'nın yeni ilçelerinden Seydikemer'de kaymakam atamasının yapılmasının ardından bazı kurumlarda atamalar yapılıyor. Bu arada sivil toplum kuruluşları da çalışmalar içerisinde Seydikemer'de. Bunlardan bir tanesi de Seydikemer'de Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın kurulması için çalışma yapılıyor. Genç iş adamlarımızdan Harun Sağır kurucu başkan olarak Seydikemer'de Esnaf Odası'nı kurabilmek için çalışma başlattı bir grup arkadaşıyla birlikte. İşte bu akşam Seydikemer'deki oda kurma çalışmalarını e, konuşacağız. Harun Sağır konuğumuz, hoş geldin Harun Bey. Evet, teşekkür ederim. Evet, önce hemen Esnaf Odası kurulması ile ilgili çalışma başlattınız. Henüz kurumlar daha ortada yok, şekilleniyor. Yani Seydikemer'de Sayın Kaymakam atandı. Bazı kamu kuruluşlarının atamaları da yapıldığını biliyoruz. Ama daha kurumların oluştuğu e, oluşmadı ama siz bir esnaf odası kurma çalışması başlattınız. Bu çalışmayı neden gerçekleştirdiniz? Amacınız ne? Ee, biraz erken değil mi? Yoksa e, daha sonra geç mi kalınır? Çünkü seçimler var, yerel seçimler. E, hangi amaçla başlattınız bu çalışmaları?
Hocam Aralık ayında
Evet.
elli iki köyü, beş belde ve merkez belde dahil olmak üzere altı beldeden oluşan Seydikemer ilçesi e, resmen kuruldu. E, buna istinaden artık ilçe olduktan sonra ilçelerin resmi kurumların yanı sıra sivil toplum örgütleri de ilçelerin e, oluşmasında, e, ilçedeki hizmetlerde yan faktörler olarak yer alıyor. E, yani erken davranılmış bir şey söz konusu değil çünkü başlanılan bir süreç kolay ilerlemiyor. E, biz Seydikemer Aralık'ta ilçe oldu ama kaymak kaymakamımız e, hangi tarihte geldi hepimiz biliyoruz. Kaymakamımız geldikten sonra olağanüstü bir gayret sarf ediyor ama kurumların gelmesi yine aylar alıyor. Dolayısıyla erken kalkan yol alır dedik. Biz de e, çok geç olmadan ilçenin bir an önce organlarının oluşması için arkadaşlarımızla birlikte e, Ağustos ayında bakanlığımıza bir dilekçe gönderdik. Bu dilekçemizde de e, Hemen size şöyle yirmi üç, evet.
Ne istedi? Çok e, ayrıntıya girmeden, yani değerli izleyenlerimizi sıkmadan e, ne istediniz orada bakanlıktan?
Evet. Bakanlıktan hemen dilekçemiz zaten kısaca.
Evet.
İçişleri Bakanlığımız tarafından hazırlanan kararname gereği Fethiye'ye bağlı Kemer, Seki, Kadıköy, Eşen, Kumlova ve Karadere beldelerinin mahalle olarak bağlanmasıyla Seydikemer ilçesi kurulmuştur. Seydikemer ilçemiz ve elli iki köyde faaliyet gösteren esnaf ve sanatkarın Fethiye ilçemize uzaklık nedeniyle bakanlığımızın uygun görmeleri halinde Seydikemer ilçemize esnaf ve sanatkarlar karma odası kurmak istiyoruz diye yirmi üç Ağustos'ta müteşebbis heyet olarak bir dilekçe gönderdik.
Kimler var bunun altında imzası olanlar? Müteşebbis heyet.
Müteşebbis heyetimizde Baki Değirmenci var. Sezai Kebapçı olarak gönderdik.
Evet.
Daha sonra da bize yirmi yediye dokuzda bakanlıktan cevap geldi.
Ne diyordu cevapta?
İzleyeceğimiz yol hakkında. Bakanlığımızdan pardon şöyle vereyim. üçe dokuzda gelmiş.
Evet.
İlgide kayıtlı yazınız diye başlamış. altı bin üç yüz altmış sayılı on dört ilde Büyükşehir Belediyesi ve yirmi yedi ilçe, ilçe kurulması ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişik yapılmasına dair kanun ile Muğla ilinde Kemer, Seki, Kadıköy, Eşen, Kumlova, Karadere beldelerinin bağlanmasıyla Seydikemer ilçesinin kurulduğu ve bu ilçede faaliyet gösteren esnaf ve sanatkarın bir araya gelmesiyle karma oda niteliğinde Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın kurulmak istendiği, istendiği anlaşılmıştır. Ondan sonra zaten bizim beş bin üç yüz altmış iki sayılı kanunda da yer alan odalar, oda kurulmak istenen yerde çalışmakta olan sanat, hizmet, meslek sahipleriyle en, esnaftan en az beş yüz kişinin isteği ve bakanlık izniyle kurulur. Oda ünvanında esnaf sanatkar veya esnaf sanatkar ibaresi yer alır demiş. Bize bir nevi bu gelen dilekçeyle bundan sonraki izleyeceğimiz yolu e, göstermiş oldular.
Evet, o yolda bir hamle yaptınız. Ee, Muğla'dan görevliler geldi. Hangi kurumdan geldiler ve e, ne yaptı bu, bu kişiler?
Şimdi bu arada e, bizim beş bin üç yüz altmış iki sayılı kanunda bu beş yüz esnafın imzaları Sicil Müdürlüğü gözetiminde atılır diyor.
Evet.
Şimdi Sicil Müdürlüğü gözetiminde ama oda kurulmak istenen yerde mi gözetiminde yoksa Muğla il merkezinde mi gözetiminde, bir detay olmadığı için biz bakanlığımıza bir dilekçe gönderdik.
Evet. Ne cevap geldi?
Sicil, Sicil Müdürlüğü'nün ilçemize görevlendirmesiyle ilgili bakanlığımızda şöyle gönderdik.
İlginize kayıtlı yazınıza istinaden bakanlığımızın ESBİS veri tabanında dokuz yüz elli dört üye esnaf girişi yapılmış ancak oda kuruluş tutanağının imzalanması aşamasında Seydikemer ilçe merkezi Muğla ilimize yaklaşık yüz elli kilometre olup civar belde ve köylerimiz daha uzak mesafelerde olduğundan esnaf ve sanatkarımızın Muğla iline gidiş ve dönüşü mağduriyet yaratacağından bakanlığımızın da uygun görmeler halinde tutanaklarının imzalanması aşamalarında sicil müdürümüzün Seydikemer ilçesinde hizmet vermesini talep etmekteyiz diye yirmi yediye dokuzda bir dilekçe gönderdik.
Evet.
Bakanlığımız da uygun gördü. Muğla Üst Birliği'mize e, talimat verdiler. Muğla Üst Birlik tarafından da sicil müdürleri Seydikemer ilçesine görevlendirilmiş oldu.
Yani siz müteşebbis heyet olarak bir anlamda e, Seydikemer'de Esnaf Odası'nın kurulması için e, çalışma başlattınız.
Evet. Evet.
Bunları aşama aşama birkaç ayda yol aldınız.
Evet.
E, bu yol alırken Muğla'ya gidip orada imza vermeleri gerekirken Seydikemer'e görevli tayin ettirdiniz ve Seydikemer'de bu imzalar alındı.
Evet. Evet.
Kaç imzaya ulaştınız? Hangi günler yapıldı? Kaç gün yapıldı bu imza verme işlemi?
Hocam o süreç de şöyle gelişti. Bayram birinci günü Üst Birlik Başkanımız aradı. Ee, tatil pazartesi gün bitiyordu. Çarşamba günü sicil müdürlüğünün Seydikemer'e görevlendirilmesinin yapılacağı söylendi.
Evet.
Biz daha önceden netleşmiş e, bir geliş olmadığı için, hangi gün gelecekleri belli olmadığı için esnaflarımıza bir bilgi vermedik, e, netleşsin de verelim diye. Bu dört günlük bir tatil günü de dahil çalışma süremiz oldu. Bu süre zarfında e, malum e, Seydikemer ilçesi Fethiye ilçesinin coğrafik yapı olarak neredeyse üçte ikisini aldı. E, elli iki köy ve beş beldeden oluşmakta. E, dokuz yüz elli sekiz adet esnafımız şu anda.
Yani dokuz yüz elli sekiz esnaf var Seydikemer hudutları içerisinde.
Evet, e, Gümrük Ticaret Bakanlığımızın Esnaf Sanatkarlar Genel Müdürlüğü'nde ESBİS dediğimiz Esnaf Sanatkarlar Bilgi Sistemi var. Odalarımız buradan e, bilgi girişlerini yapıyor.
Evet.
Bu sisteme şu anda dokuz yüz elli sekiz adet Seydikemer'de esnaflık yapan Muğla Sicil'e kayıtlı Fethiye Esnaf Odası'na şu anda üye olan esnaflarımız yüklenmiş durumda. Yani bizim orada ekranda odamız Seydikemer Esnaf ve Sanatkarlar Odası diye ekranda sistem açılmış durumda ve bu esnaflarda bütün bilgileriyle yüklenmiş durumda.
Evet, o dokuz yüz elli sekiz isimden e, kaçı imza verdi e, odanın açılabilmesi için? Yani dokuz yüz elli sekizden en az beş yüz dediniz.
Hocam, evet, kanun gereği
Üye olması gerekiyordu kanun gereği. Şu ilk iki günde ne kadara ulaşıldı?
iki yüz civarı imzaya ulaştık. Ee, Zaten sicil personelimiz e, öğleye doğru çarşamba günü geldiler ve perşembe günü görev yaptılar. E, malumunuz biz bunun dakika hesaplamasını da yaptık. E, beş yüz esnaf, her esnafa iki dakika zaman ayırsa sicil personelimiz bin dakika ediyor.
Evet.
altmış dakika böldüğümüz zaman e, on altı buçuk saat ediyor. Yani hiç yemek yemeden, lavaboya gitmeden personel çalışırsa anca zaten beş yüz kişinin imzasını alamayacaklardı.
Evet.
Dolayısıyla e, bu hem eksiklerimizi görmesi açısından e, bir başlangıç yaptık.
Bir başlangıç yapıldı.
Ama bu dört günlük süre zarfında işte bir gün Karabel'den ilerideki köylerimizi, bir gün işte Arsa, Kadıköy, Saklıkent civarını ama hepsini gezip bütün esnafı tek tek bilgilendirmemiz neredeyse bine yakın esnaf, e, coğrafya çok dağınık, Bekçilerden Karadere beldemiz neredeyse yüz kırk kilometre. Herkesi bilgilendirme şansımız olmadı. Tabi bu bizim eksikliğimiz ama e, yetmedi. Yani dört günlük bir süre yetmedi. Esnaflarımızdan e, tam doyurucu bilgi alamamaktan dolayı gelmeyenler oldu ya da ulaşamadıklarımız oldu. Sonradan e, duydular. E, imza süreci bu şekilde gelişti.
Şimdi bu imza süreci için siz Fethiye'de, çünkü ayrılacak. Yani şimdi bu ister bugün olsun ister yarın olsun.
Evet.
Bu oda kurulacak. Veya odanın bir temsilciliğinin kurulması olabilir mi? O soruyu da soracağım. Ama öncelikle odanın e, kurulabilmesi için Fethiye Esnaf Odası'yla bir işbirliği girişimde bulundunuz mu? Bu konuda nasıl bir cevap aldınız?
Hocam biz kurucu, kurucular kurulundaki arkadaşlarımızla Fethiye Esnaf Odası Başkanımızı işte basınla birlikte ziyarete geldik.
Evet.
Ee, Başkanımız bize her türlü desteği vereceğini kendileri söyledi. Ee, araçsa araç, personelse personel.
Evet.
Ee, biz tabii ki artık orası bir ilçe, orada oda kurulacak. Biz üst birlik başkanımızla görüşelim. Üst birlik başkanımızla görüştükten sonra gerek çalışmalar yaparız. Ama yerel seçim bir geçsin e, diye ibare kullandılar.
Yani yere on dört Mart'taki seçim. E, önümüzdeki iki bin on dört yerel seçimleri.
Önümüzdeki e, yerel seçiminde, Mart yerel seçim geçsin dediler.
Tamam.
Ama biz zaten belli bir süreci baş, yirmi dokuz Mart e, zaten belli bir süreci başlatmıştık.
yirmi dokuz Mart.
E, bununla ilgili e, handikaplar var. O yüzden e, yirmi dokuz Mart'ı beklemeyi göze almadık.
Ne gibi handikaplar var?
Çünkü handikaplar şöyle hocam, ben e, bunlara
Evet.
şu, yani buna şeyle vereyim. beş bin üç yüz altmış iki sayılı kanunun beşinci maddesinde Odaların çalışma bölgesi bulundukları ilçenin idari sınırlarıdır der.
Hı hı.
Birden fazla biz büyükşehir olacağız yirmi dokuz Mart'tan itibaren.
Evet.
Dolayısıyla büyükşehir,
Büyük, büyük şehre göre hazırlanacak odanızda. Bütün odalarda kendini ona göre yenileyecekler.
evet, evet. Evet hocam.
Evet.
Birden fazla ilçe bulunan büyükşehir il merkezlerinde kurulan odaların çalışma bölgesi büyükşehire dahil ilçenin idari sınırlarıdır diyor.
Evet.
Aynı çalışma bölgesinde faaliyet konusu aynı olan birden fazla oda kurulamaz diyor.
Evet. Bu konuda siz Fethiye'de e, yani Esnaf Odası Başkanı'yla görüştükten sonra e, Seydikemer'in e, Sayın Kaymakamı'yla bir toplantı da yaptınız. O toplantıya da yoğun bir katılım oldu.
Evet.
E, o toplantıdan ne sonuç çıktı?
Hocam biz zaten Kaymakam Bey'imizle e, bu konuları sürekli istişare ediyoruz.
Evet.
E, Kaymakam Bey de özellikle bu konulara çok eğiliyor. Yani resmi kurumların yanı sıra resmi kurumların yanı sıra diğer sivil toplum örgütlerinin de kurulmasını bir an önce istiyor.
Evet.
E, yani idari makam, kaymakamlık makamı bir kuşun gövdeleri olduğunu varsayarsak, gövdesi olduğunu, bunun kanatları da sivil toplum örgütleri. Ki sivil toplum örgütleri olmadan ilçe tamamıyla ilçe olmuş sayılamıyor. Burada işte Fethiye ilçemiz her sene İstanbul Emit Fuarı'nda tanıtılıyor. Tabi bu tanıtıma kimler gidiyor? Bütün odalar destek veriyor. E, Ticaret odası, esnaf odası, şoförler odası. Dolayısıyla Seydikemer ilçesinin de tanıtımında sivil toplum örgütlerinin e, kaymakamlık olarak, ilçe olarak ihtiyacı var. Bir an önce kurulursa bir an önce hayata geçecek.
Evet.
Kaymakam Bey de bunun için e, ilçede organların oluşması için olağanüstü bir gayret sarf ediyor.
Şu imzayı siz almış olsaydınız hemen e, yani o imzayı aldıktan ertesi günü kurulmuş gibi çalışmaya mı başlayacaktınız?
Kanunda diyor ki biz beş yüz imzayı tamamlamış olsaydık ertesi gün oda kuruluş tutanağı ve oda ana sözleşmesiyle birlikte mülki idare amirliğine dilekçe veriliyor.
Evet.
on beş gün içinde e, e, mülki idare amiri görüşüyle birlikte bakanlığa sevk ediyor.
Evet.
Ki kaymakam beyimiz e, yani şevkle bakanlıktan e, bakanlıktan gelecek bir süre söz konusu değil ama burada mülki idare amirinin zaten yasalara uygun beş yüz esnafın imzası ve mülki idare amirinin görüşüyle birlikte zaten bakanlıkta, bakanlık nezdinde daha önce girişimlerde bulunup olur verildiği için odanın kurulması da bir sıkıntı yok.
Bakanlıktan gelecek süre.
E, Kaymakam Bey zaten heyecanla da bekliyordu. Biz dilekçeyi verdiğimiz gün belki de beklemeden bakanlığımıza sevk edecek. Orada resmen kurulmuş sayılacak.
Evet. Ee, şunu da öğrenmek istiyorum. Seydikemer'de